Ben inanıyorum ki Güneydoğu hakkında konuşanların %70'i fantastik öyküler, ezberden gelen kalıp düşünceler. İşte %10'u ideolojik, %20'si gerçeği yansıtıyor. Bölgeyle ilgili bir defa gerçekleri ortaya koymak zorundayız. Bir de biraz önce belirttiğim gibi Kürt dosyası dinamikleri etkileyecek düşüncesi hakim olduğu için artık Güneydoğu'ya gittim, Güneydoğu'da gezdim demek trend konu. Güneydoğu'ya gidip işte merkezdeki 3-5 bilinen kişinin görüşünü alıp dönüp bir rapor analizi yapmak ya da kamuoyuna bunu sunmak moda haline geldi. Bahsettiğim böyle bir ezberle, bahsettiğim bu yapıyla ya da moda olduğu için Güneydoğu politikasını konuşmak değil, Güneydoğu gerçeğini sokaktaki insanın algısıyla ortaya koyup buna göre politikacıyı tetiklemek, buna göre karar vericiyi hazır hale getirmek zorundayız. Bu da biraz önce belirttiğim gibi asla unutmayalım. Güneydoğu'daki insan biziz, sizsiniz, benim arkadaşımız ve tek tip insan yok. Onlar da aynı şekilde merkezdeki partilere yakın, üniter yapıyı savunan, son derece ülkesiyle ilgili ciddi bizim gibi kaygılar taşıyan, tehdit algısını aynen bizim gibi yaşayan bir kardeşlerimiz bu algıyla tamamen ezberi bozup acil politikacıları yurt dışı, okyanus ötesi etkisi altından kurtarmak zorundayız. Yoksa Washington'un bölgede hakim politikalarını galiba göz yummak zorunda kalacağız. Aslında kalmayacağız. <laughs> İzin vermeyeceğiz.
Irak'taki bu gelişmeler aslında bu Irak'ın kuzeyinde oluşturulan bu bölgesel Kürt devletinin güçlendirilmesi politikası Türkiye'de aslında ekonomik bir şeyle güçlü oldu. Tabii bu ekonomik bağımlılık tersine işlemeye başladı. Yani Türkiye o bölgedeki ekonomik ilişkileri kontrol edecekken o bölge Türkiye'nin içerisindeki ekonomik siyasal süreci kontrol etmeye başladı. Bu Türkiye'deki yönetim sorunundan kaynaklanıyor. Mesela Türkiye'de baktığınız zaman işte yerel yönetimlerde bunu görebiliyorsunuz. O bölgedeki yerel yönetimlerin politikalarında gözlemleyebiliyorsunuz. Yine oradaki ekonomik ilişkilerde bunu görebiliyorsunuz. Burada en tehlikeli olan şey şu. Ekonomik entegrasyon tersine işlediği için ekonomik entegrasyon siyasal bağımlılığı da getirir. Çünkü Irak'ın kuzeyi ekonomik anlamda güçlü, siyasal istikrara sahip oldukça Türkiye'nin içerisinde de orayla çıkar bağları olan gruplar oluştu. Şirketler oluştu, siyaset yapıları oluştu, örgütler oluştu. Hatta medya grupları oluştu. Bunların hepsine baktığımız zaman tabi bunlar ta şeye kadar, Mersin'e kadar uzanan bir hat oluşturdular.
Çünkü Mersin'in bugün nüfus yapısını, demografik yapısındaki dönüşüm de bunlarla paralel gelişen şeylerdir. Bütün bunlara baktığımız zaman bir siyasallaşma süreci, bu ekonomik ilişkilere bağlı olarak bir siyasallaşma sürecini gözlemliyoruz. Yani Türkiye'de hızla ayrılıkçı hareket siyasallaştırılıyor. Ve bu siyasallaştırma sokaktaki toplumsal yapıyı da kapsayacak şekilde geliştiriliyor. Yani sokağın kontrolü Türkiye'deki devlet yönetiminde değil, tam tersine farklı siyasi hedefleri olan grupların eline geçmeye başladı. İşte bu belki Türkiye açısından baktığımız zaman benim tehlikeli gördüğüm en önemli gelişmelerden birisi. Çünkü bu siyasallaşma süreci beraberinde bu bölgedeki gelişmelere paralel olarak sınır tartışmalarını gündeme getirir. İşte o sınır tartışmaları ister istemez bir cephe savaşına da yol açabilir. Tabii bununla ilgili ben 1990'ların sonunda bir rapor okumuştum. O global değişiklik diye bir değişimler üzerine bir rapordu. Başlığını tam hatırlayamıyorum ama onlar 2015'te bir Rand Corporation'ın, bu Rand şirketi var. Ondan hazırladığı bir rapordu. Biliyorsunuz Amerikan istihbarat birimlerine çok yakın bir şey. Orada şey yazıyordu. 2015 yılında Türk-Kürt cephe savaşı olabilir falan diye. Şimdi bir cephe savaşı olabilmesi için her iki tarafta da düzenli ordunun olması lazım. Yani bu tabii burada bu satır arasına çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu siyasallaşmış bir süreç içerisinde bu tür askeri hareketler aslında çok büyük sıkıntı yaratabilir. Hem Türkiye açısından hem bölge ülkeleri açısından. Bunların çok iyi irdelenmesi gerektiğini söyleyebilirim.
Hatırlarsınız yani bir sene önceydi. 2004 yılı Talafer bombardıman edildikten birkaç ay sonraydı. Erbil'de bir bomba patladı. KDP merkezinde. Orada aşağı yukarı bir 20-25 kişi yaralandı. 5-6 kişi de öldü. Türkiye oraya uçak gönderdi. O Kürt yaralılarını aldı getirdi Ankara'da tedavi etti. Ama ne yazık ki yüzlerce Türk'ün öldüğü Telafer'e Türkiye bırakın uçak göndermeyi diline almıyor. Şimdi bütün Türkmenler orada söyledikleri konu şu. Abdullah Gül'ü gıyaben tanıyorlar. Abdullah, Abdullah neredesin? Gel bize yardım et. Ağlayan zavallı kadınlar bunu bağırıyor. 4 gün önce bana telefon eden bir Talaferli, ki bu Türkmeneli televizyonda da çıkıp anlattı. Kardeşimi evden aldılar.
Dört çocuk sahibi. Yani o önemli değil. Dört çocuğu olur, iki çocuğu olur. Evden aldılar. 3 gün sonra sokağın başında kardeşimi bulduk. Her tarafı morarmış, dövüle dövüle öldürülmüş. Ben kimi kime şikayet edeyim diyor. Doğrudan. Kimi kime şikayet edeceksin? Gönlüm ister ki o kim dediğimiz bugün şanlı büyük devletimiz olsun ve devletimiz de onlara sahip çıksın.
Evet, barut fıçısından farkı olmayan ve her an patlamaya hazır bulunan Kerkük'le ilgili söylenecek fazla bir şey kalmadı sanırım. Uzmanların da ifade ettiği gibi Türkiye'nin maalesef şu anda bir Irak ve Türkmen politikası bulunmuyor. ABD ve İsrail'in 22 İslam ülkesinin sınırlarını değiştirmeyi öngördükleri Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığı gibi ABD ve güdüm ve taşeronluğu sınırlarına hapsolmuş bir vizyonsuzluğu Türkiye hak etmiyor. Türkiye'nin savunması Lefkoşa'dan, Magusa'dan, Girne'den başladığı gibi Kerkük'ten, Telafer'den ve Musul'dan da başlıyor. Çünkü oralarda Türk yurdu, oralarda vatan toprağı, oralarda misak-ı milli sınırları içinde. Türkiye evvela bir Irak ve Türkmen politikası tayin etmeli ve bu milli politika Bağdat'tan değil de Kerkük'ten, Telafer'den geçmeli diyoruz ve bu haftada programımızı bitiriyoruz. Haftaya farklı bir dosyayla yeniden birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın.